Aga bayağı gelen var ha. İki grup şu altımızdaki hangarlara inse.
Oo. Niye böyle oldu? Zaten oraya gitti iki grup.
Aga şey ya. Oyun dolu olduğu zaman her yere gelen oluyor. PC'de de bu problem var.
Hmm. Yok, hepsi oraya gitti abi.
Yok.
Hepsi şu an altımızdaki hangarlara iniyor şu an. İki kişi sadece bize geliyor.
Solda bir grup görüyorum. Bizde gelen.
İşte diğerlerin hepsi indi.
Oğlum orada loot yok be.
Biz burada dağlarda koşacağız. Boş boş.
Aga ben kavuşurum <laughs> şehire. Bu arada yanımdaki çocuklar da kavuşuyor. Sen nedense alttan gittin.
Yok. Ben de kavuşamayacağım. Ben anlamıyorum, ben ayarlayamıyorum bir türlü.
Çok fazla basıyorsun. Çocuklar da kavuşamadı.
Hı.
Çocuklar benzinli indi bu arada.
Okey. Ben bu dağda inerim aşağı hızlıca.
Ben seni korurum. Çocuklar ikisi de benzinliğe gitti. Şu evi lootlamam lazım önce.
Lütfen koru. Lütfen beni koru. Aa geliyor, yok geliyor geliyor, minibüste geliyorlar.
Aga be.
Silah bulursan vurursun. Çocuk açıkta.
Maalesef.
Çocuk şu an yolun ortasında koşuyor.
Maalesef. Bir tane silah vermiyor.
Hayır ya, bana geliyor ezmek için minibüs.
Ezebilir mi?
Bilmiyorum, zor ihtimal. Geliyor geliyor.
Oyala oyala oyala.
Şu an oyalıyorum. Çıkamıyor. Gücü yetmedi. Vur onu, öldür onu. Bir tane.
Aga kaç tane yedi?
Bir tane daha vursan ölecek. Kaç.
Adamı nerede?
Salın. Adamı sağdaki evler. Diğer evler. Koş. Ben onu koş. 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 Sal bunu burada.
Aga çok ping var.
Bir tık var. Silah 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 silah. Okey, silah bulun bu map'e. Dikkat et, adamı yakında çıkabilir.
Kaldırtmayalım da.
Yok ya. Adamı çok uzak kaldı. Büyük ihtimalle.
Aa gördüm adamını. En baştaki kırmızı evin ikinci katında.
Geliyor mu?
Çok uzak. Dönüp dönüp duruyor, loot yapıyor bu.
Geliyorsa salmış yani.
Bilmiyorum abi. Şu an öyle görünüyor. En uzak yolun karşısındaki şeye baksana. İki katlının üstüne. Ben şurada bir scope falan bir şeyler bakayım.
Scope'um var, UMP tak. UMP var biliyor musun?
Bende de UMP var ya. AK bitti zaten.
AK buldum, okey. Çıktı, geliyor. Boş AK 4x. Hayır.
<laughs> Full vurdum ya.
Son mermi. Gördüm.
Full vurdum biliyor musun? Niye noklanmadı?
Ne bulmuş? Bir tane kit. Kask, bombe, 7.62. Tava.
Ben?
Bir şey yok ya çocukta, sen lootunu yapsana oğlum.
Bana? Dur bir dakika.
Bu arada arkamızdaki o şeye gelen olacaktır ha oradan. O ilkinin indiler ya.
Biliyorum biliyorum.
Oradan buraya dönen olabilir ya iki kişi. O tarafı komple yiyip bu tarafa dönerler.
Önümüze sıktılar ha.
Biliyorum biliyorum. Yakalayalım ya şunları bir de. Seyfin girişini de bekleyecekler.
Solda minibüs var. Buraya girmiş. Adamlar da var.
Oğlum korktum.
Hey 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 hey.
Korktum korktum. Bak.
Aa! Hayır.
İyi de safe'de değiller.
Ağır çatışma altındayız.
Bunların arabalarını alsana Mert.
Devran döndü. Yuh, dur be.
Hayır.
Dur dur gel gel. Burada vuramıyor.
Araba dur be.
Neredeler?
Aga arabalarını yok et onların.
Arabalar yok bunların. Yok ki. Açıkta değil. Akıllılar galiba.
O zaman çıkmışlar bu arada.
Hı, gördüm evlere doğru koşuyordu adam.
Üst tepeden bakacağım.
Aga noklanmayalım da.
Kaderde varsa olacak kardeş.
<laughs> Ayrı kaldık.
Keşke durup bassaydım ya. Kötü kaçırdık.
Yok yok. Onları bastığımız yerde bu karlılar bize sıkacak.
Hala safe dışında aga. Karlı.
Gördüm.
Gördüm. Badili. Vurursan düşer.
Ben
Yakala onu. Yakalaman lazım.
7. Aga bir diğerine vurdum.
Aga be.
Body hattına vuramamışım.
İndi tekrar. Yakala. Aa yok, orada şeyden çıkmış.
Hani?
Görüşten çıkmış. İndiler gibi görünüyor. Aga be, safe de vuruyordu be. O bir tane yeseydi kalmışlardı biliyor musun orada?
Diğerini vurdum aga. Vurdum da diğeri işte. Senin body attın değildi.
Evler zaten kayıp.
Evler gitti şu an.
Gel gidelim yakalayalım şunları gel.
Işınlandı.
Büyük ihtimalle kiliseye durdu ya. Diğer safe de burada çünkü.
Büyük ihtimalle.
Kiliseyi bir kontrol etsene Mert.
Aa, orada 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 sol tepecikteler.
Aga sağ da var.
Aa, aga burada iki grup var üstte.
Evet biliyorum.
Kilisenin en üstünde de dolu var. Niye böyle bir yerde durdun ki? Yok burada durma.
Durmuyorum.
Durma durma evet.
Aga şu ses nerede? Karşı tepede mi?
Sağ üst, sağ üst tepe.
Dağ değil değil mi?
Ama alttalar evet. Dağın yamacındalar.
Yakalarız bunları.
Sağımdalar. Çıkıyorlar daha doğru. Çok uzağa gittin aga. Buradan vuramayız.
Neredeler şu an? Sağdalar mı?
En sağımızdalar evet. En tam ters yönümüzdeler.
Bu taraf.
Evet. Dağın üstüne çıkıyorlardı. İki kişi.
İyi de görürüz buradan.
Hı. Adam dağın üstüne belki de çıktı şu an. Koşuyorlardı çünkü. Bak arabaları burada.
Arabaları burada.
Aga tepelerden belli olmuyor ki.
Dur dur. Bu kiliseyi oynuyor.
Aa burada belli oldu. Çok gittin. Üstümüzdeki ağaçtalar, beyaz ağaç. Burada dur. Dur dur dur.
Duymuştur.
Bekle be. Çok gitme. Sol üst. Adam sol üstte. Açma.
Okey.
Bomba öleceğiz dedim. Ve bomba geldi. İkisi de mi sol üstte?
Herhalde o da adamına gitti ya.
Okey. Biri nokat.
Nice.
Sağla oynadım.
Şu an benimle oyna.
Headshot'lı.
Nice. Kilisede dövüyor burayı.
Öldüler aga.
Oğlum sen nereden çıktın?
Çıkmadım ki. Adam direkt bana bak.
Bu arada burayı kilise görüyor.
Aa! Tepe. Tepe tepe tepe.
Okey, iniyoruz tekrar.
İnme gel buraya gel. Burada görünmüyoruz. Boşuna gittin oraya sen.
Aslında bas ya. Gel ya, gel ya. Şu tepeyi vuralım ya. Bitmiyor ya.
Aga bana gel çıkalım. Bana gel çıkalım.
Sen neredesin oğlum? Ha. Geliyorum.
Bu taraftan çıkışlar çünkü.
Geliyorum, geliyorum.
Tamam tamam ses etme gel.
Hayır. Düşeceğim.
Ne oldu? Gel çıkalım.
Ya birini vuruyorsun, diğeri geliyor arkasından ya.
Bir daha.
Üst üste oturuyorlar ya bildiğin.
Gel gel. Bu eseler bizi vurmasın da daha çıkarken.
Loot da yapamadık, iyi mi?
Ne yaptın ga?
Ne yaptın ne?
Aa önümde gel.
Hani ya?
Tam bir önde. Açma üst tepede. Sol tarafta. İyiydi. Bir Kobe gelmez mi?
Gelir bence. Biraz geniş aldım ben.
Çok beklettim ya. Havada bir pat. Aa şimdi.
Burada biri nok. Belki de bu dağa basandır belki.
Eseler başladı. Sağda evler dolu. Sağda evler dolu.
Aa, ev burayı basıyor.
Gördüm.
Yukarı ayrı.
Aa gördüm.
Beni eseler bitirdi ya. Eseler açıyoruz o taraftan, haberin olsun. Senin olduğun yerden.
Yukarı öldü.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Yukarıda tekmiş biri.
Lootlayalım.
Buradaki yaşıyor mu?
Aa, nok. Nok.
Buradaki evdekinin adamı. Evdekinin adamı. Yukarı ayrıydı.
Okey.
Bu yukarıyı basıyordu. Ben o arada düşürdüm. Bunun adamı nerede bilmiyorum.
Evlerde. Burada gördüm. Yakın evlere gelmiş. Loot yapıyor aga bu.
Deli mi ya bunlar?
Evlere giriyor.
Yakın ev mi? Gördüm.
Evet. Ya kaskını yok et, yok et. Nerede bu?
Aga loot'unu bitir.
Lootlayayım ya ben.
Alta dönelim.
Alttakine ben bakayım dur. Buradaki buraya mı çıktı? O mavili.
Yok. Bu en başta benim dağın üstündeki bu. Mavili altta ya.
Evet.
Şurada bir yerdeydi en son.
Senin baştaki.
Ben bakayım dur maviliye.
Bunun loot'u yok be.
Mavili altı atmıştır kendini şimdi. Buralara kadar gelmiştir.
Boost yok, bir şey yok.
Bura kaldırmış. Aga mavili bu ne?
Allah.
Bu başka bir takım. Kaldırmış.
Yok bu mavili. Evet buydu.
Evet. Bunlar da başka takımmış.
Ah.
Oğlum bu kadar yan yanda oturuyor bunlar, deli mi?
Başka?
Motor geldi.
Öldük.
Ben öldüm şimdi. Bakıyorum direkt.
Sen mi ben? Can bas, can bas, can bas, can bas.
Motordan indirmemem lazım.
Ben vurmayayım zaten kimseyi. Ya bitiriyorum. Bir de full eşit atıyorum ha ben.
Aga ben bir heal yapayım mı?
Yap yap.
Sen ne ara girdin de buraya adamını kaldırdın?
Oo, çocuğun elbiseleri şekil ha.
İnanılmaz.
Boost yok değil mi yine?
Bende şu an 5 tane var. Vardır bu kadar adam vurduk yani. Bu da çıksın.
Eseler. Yeah. Aa şunları vurduk dur. Burada bunların lootu daha iyidir. Hem motoru da alıp çıkarırız.
Ha. Ha. Bu da büyük ihtimalle kilise olabilir biliyor musun?
Olabilir.
Çünkü bir altta kiliseyi bıraktık. Vurmadığımız. O da şimdi motorla geldi. Evet evet onlar motorluydu.
Evet bunun lootu güzel. Bu arkadaş.
Bunda hiç boost yok aga.
Yapma be.
Evet.
Çıkbet var mı? Yok. 3 tane çıktı bana da.
İdare eder ya. Gidelim hadi.
Böleyim mi yoksa?
Yo, şu anlık yeterli. 5 tane var.
Ey. Ey. <clears throat> Full ışıklı. Full ışıklı her şey.
Ha evet. Benzin mi bitiyor? Yok. Bugün arabalar, motorlar bir boğuluyor böyle ben gaza bastığım zaman. Ben de öyle. Anlamadım. Buralarda oynayacağız da. Cover var mı burada? Safe'de. Burası nasıl? İyi gibi ama.
Oo.
Şu tepecikler.
Evi açıyoruz ama.
Evet biliyorum. Ev yoksa çok rahat edeceğiz. Ev varsa bayağı sıkıntıya sokar bizi. Ev açılmış ama. Ev dışarıda mı? Ha, şu beyaza kadar dışarıda.
Yarısı da çıktı beyazın. Bence boş.
Boş gibi duruyor. Diğer drop da yeşil hangarın hemen önünde duruyor.
Abi. Safe dışıymış evet. Tüh. Aa yok. Bir tane safe dışında var.
Ne?
Drop. Soluna bak.
Evet. Onu gördüm de.
Bir de bu var. Önümüzde de var bir de.
Aga adamlar yol altı. İki kişi.
Gördüm. O ne yapıyor? Niye öyle yavaş yavaş gidiyor da?
Heal yapıyordu herhalde. Hey bro.
Lütfen pinkle.
Lütfen. Aa şimdi pikledi.
Lan.
Hayır şimdi olmaz. Şimdi olmaz. Bakma bakma bakma.
Knockout.
Nice. Sağımız da var bu arada. Sağa bakıyorum. Evmiş aga. Ev tabii ki her zamanki gibi olayını yapıyor.
Evet evet. İlahi ev. Yapacağını yapıyor.
İlahi ev. 44 saniye çıkacağız.
Aa smoke attılar.
Bakıyor. Hey bro.
Knockout. İkisi de bir kez knocklandı.
Toprağa değdi ya.
Öyle bir açayım ki adam ne benim kafamı vurabiliyor ne pikleyebiliyor. Çok güzel bir açı yakaladım.
Ben çok açıyorum.
20 saniye.
Evet biliyorum. Ev de bizi darlayacak bu arada. Atla bakalım. Eve bir tık uzak gideceğim. Dolanacağız yani.
Evi oynayacağız mı?
Yok ya, ev evden çıksın öyle oynarız.
Ha.
Aga buralar doludur ya.
Ben öyle anladım.
Çok küçüldü.
Bana cover bul.
Burada burası hepsi. Git.
İleride safe'te cover bul.
Bura.
Kulübe dolu olabilir bu arada. Sağımız dolu. İki kişi. İnmiyor bak. Sağ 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 sağ. Aga ben göremiyorum senden.
Nok. Taş. Taş kaldı, çıkma. Onlar darlıyorlar zaten.
Okey.
Taşlı adam.
Solumuz.
Solumuz darlıyor zaten işte. Evet.
Taş bir baksa yok edeceğim de.
Şu an çıkamaz, iki taraftan darlanıyor taş.
Taşı darlayan karşı gördüm.
Taş.
Şu an buradan açıyor bize. Aga vurabilirsin. İki kişi.
Ben niye?
Solda.
Ya ben bakana kadar açmadı. Bekle be, bekle. Allah'ım ya.
Sağ taş dibimize kadar girer bu arada.
Sağ taşa bak. Ben şu an karşıyla oynuyorum solumuzda.
Sağ taş göremem çünkü tepe altı kalıyor. Tepenin dibine kadar girer. Aga solda çok güzel bir çukur var da safe değil. Mert. Gelsene oraya geçelim. Ben geçiyorum bu arada.
Orada adamlar var mı acaba?
Burada burada hemen önümde burası.
Hey hey hey. Sağ korkutuyor ya. He?
Sol bir gördüm.
Çok yakın biri. Altımızda adam aga.
Aga karşı vursan açıkta.
Burada adam. Gel.
Aa safe. Evet girişte oturuyor bu arada altta.
Nok.
Adamı yok. Burada bir yerde olması lazım adamın. Adam karşıda da olabilir.
Karşı öldü.
Nice. Bu da ölmüş.
Okey, adamıymış.
Aga sağdan oynamamız lazım. Teklin tarafına.
Orada vurdular, onu da vuruyorlardı. Evet, sağdan oynayalım gel.
Yalnız cover'sız kalacağız. Adam bakıyor.
Hayır, bakıyor. Bir daha bakar sıkacağım.
Sen git. Arabayla gelirim ben. Olmadı. Çocuk.
Noklanmaman lazım. Bura dolu.
Aga basıyorlar seni.
Nereden?
Tekli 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 bu.
Aga işte ben ona sıkıyordum, sen söyledin döndüm ya.
Öldü. Öldü öldü, tekli öldü.
Güzel. 2-2.
Evet o da karşı. Çok geniş ya.
Gelmeye çalışsana be.
Araçtan çıkacağım. Sen beni boş ver. Sen cover'da kal da. Hemen geleceğim ben. O çocuklar dışarıda kalıyor bu arada.
Ben güzel bir yer buldum gibi. Boşsa eğer. Kontrol edeyim. Falan var ama. Gel gel gel.
Bunlar safe dışı. Görünüyor olabiliriz bu arada.
Uuu, headshot yedim.
Aga arabayı patlatsana. Arabayı patlatman lazım.
Şunu bas.
İyi de bunlar safe dışı kalıyor.
Şunu basmam lazım.
Niye böyle oynuyor bunlar?
Ne?
Motora bindi. Vurdum.
İyi de 4 kişi vardı.
Aga adamı... I'm sorry. Adamı demek değilmiş. Bir kişi safe'ten gitti. Ben de bunu vurdum, bitti.
İyi.
Nice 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 nice.